Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne oluyor?
Bilmem.
Sen geç, ben bakayım bir. Zeliş'ciğim. Ne oluyor kızım?
Bir şey yok.
Mahur ablam mı bir şey söyledi yoksa?
Yok.
Gel otur bakayım şöyle.
Mahur ablayla o adam evlenecekmiş.
Hangi adam?
Babamın içindeki o garip kardeşli falan konuşan o adam.
Kızım, o adam senin baban.
Anne anlamıyorum. Hangisi benim babam? Kafam karman çorman oldu.
Kim söyledi sana evleneceklerini, baban mı?
Mahur abla. Babam evlenme teklif etmiş. Babamı Maraşlı zannediyor mu?
Bak sen şimdi bunları düşünme, tamam mı? Hemen pijamalarını giy, yarın sabah okul var çünkü. Ayrıca Zeliş'ciğim, babam bir şey söylüyorsa onu doğru bildiği için söylüyordur.
Tamam. Ama ben ikisinin de üzülmesini istemiyorum. Bir de babamın sırrını saklamak için o kadar uğraştım. Çok yoruldum anne ben.
Kıyamam ben sana. Benim güzel kızım. Bak şöyle yapalım. Ben yarın sabah babanı arayayım. Bütün her şeyin gerçeğini söyleyeceksin diyeyim. Tamam mı? O da her şeyi anlatır, Mahur ablan da üzülmez. Anlaştık mı?
İyi geceler anne.
İyi geceler kızım. Tamam. Hadi. Sen delirdin mi? Mahur'a evlenme teklif etmek nereden çıktı?
Öyle gerekti.
Ne demek öyle gerekti? Numara mı yaptın?
Hayır, tabii ki numara yapmadım. Evlenmek istiyorum. De şimdi zamanım onu bilmiyorum öyle. Ağzımdan çıkıverdi işte.
Ya böyle bir şey ağzından nasıl çıkıverebilir? Düşünmeden nasıl böyle bir şey söylersin Mehmet?
Düşünmedim, nereden biliyorsun Hilal?
İnsanı deli etme. Düşünüyorsun madem, gidip bana rol yaptığını, Maraşlı olmadığını da söylesene. Hani öyle bir anda ağzımdan çıkıverdi evlenmek istiyorum ne demek? Ne diyeceksin evlendikten sonra karşısına geçip ben aslında senin tanıdığın adam değilim mi diyeceksin?
Hayır, tabii ki öyle bir şey demeyeceğim. Hilal bilmiyorum. Tamam mı? Karıştı her şey. Bu Tolga benim kim olduğumu öğrenecek diye. Gideyim Mahur'a kendim söyleyeyim dedim. O arada Nevzat aradı. Arayınca da konu havada kaldı öyle.
Yok, bu işler iyice çığırından çıktı bak, sen iyi değilsin.
Ya nasıl düzelteceğiz bu durumu? Zeliş'e baksana. O bile kafayı yedi.
Farkındayım, biraz karıştırdım işleri. Farkındayım.
Karışan işler değil Mehmet, karışan sensin. Sen Maraşlı olmaktan vazgeçemiyorsun, farkında mısın?
Saçma sapan konuşma.
Saçma sapan konuşmuyorum. Emin misin? Bak bir düşün. Maraşlıyken kendini sıkılmış ya da bir rahatsız mı hissediyorsun? Yoksa tam tersi kendini bulmuş, daha rahat mı hissediyorsun?
Ben gayet iyiyim. Anladın mı? Ve her şey kontrolüm altında, merak etme.
Mehmet sen iyi değilsin. Bak sen kendini kaybetmek üzeresin.
Yeter. Yeter. Ben gidiyorum. Tamam mı? Bu psikolojik çıkarımlarını kendine sakla. Haydi.
Mehmet, ben psikolojik çıkarım falan yapmıyorum. Bak iyi değilsin. Uzun görev süreleri boyunca kimlik değişikliği yapan insanlarda bu çok görünen bir durum. Bak bir süre sonra bu insanlar hem kendi kimliklerini hem daha sonrasında edindikleri kimliği unutuyorlar. Ve bak bunu toparlaması çok uzun sürüyor. Lütfen işler oraya gelmeden seni bir doktora götürelim.
Daha neler? Dil dili konuşma. Bak beni merak etme. Tamam mı? Merak etme. Çözeceğim ben her şeyi. Hadi iyi geceler.
Mehmet.
İyi geceler dedim Hilal.